İlk orucumu ne zaman tuttum hatırlamıyorum. Ancak komple Ramazan boyunca ilk ayımı ilkokul 5. sınıfta diye hatırlıyorum. O zamanlar üzerime farz zannediyordum orucu ve bir defa tutamasam 60 gün oruç tutacağım zannediyordum ve birazcık yorgun, hasta, kırgın ne olursam olayım orucumu tutmaya çalışıyordum. O zamanlar Eylül aylarına galiba denk geliyordu diye, Eylül ve Ekim'di o yıl. Ramazan'ın kendine güzel, özel bir cazibesi var. Bir huzuru, mutluluğu, güzelliği var. Çocuklukta ise sürekli etraftaki büyüklerimizin bize gösterdikleri şefkatten, sevgiden kaynaklanan ayrı bir güzelliği var. Hele de oruç tutuyorsan çocukken, namazlarını kılıyorsan daha fazla büyüklerimiz severler, takdir ederlerdi. Ramazan'ın her şeyi güzel. Sahurlar ailecek yapardık çocukluğumda ve o zamanlar sadece bir radyo vardı, TRT radyosu, özel radyolar yoktu. Evde de televizyonumuz da yoktu. Hala hatırladığım orada Ramazan sahur programları vardı, iftar programları vardı. Bize o kadar etki ederdi o farklı hafızların Kur'an okumaları, o tatlı tatlı mealleri, ilahiler, ondan sonra Ramazan davulcusu manileri vesaire bizleri çok etkilerdi. Ve sahurlarımız da ayrı bir tat olurdu. Son noktayı herkese meyve soyardı annem, elma soyardı. En son yediğimiz o olurdu sahurda diye hatırlıyorum. İftarlar ise bambaşka güzel olurdu. Daha çok misafirliğe gittiğimizde veya misafir bize geldiğimiz zaman yapılan güzel yemekler Ramazan'da her gün muhatap olduğumuz yemekler olurdu akşamları. Açlığın da verdiği o iştahla Cenab-ı Hak onlara ayrı bir güzellik takmıştı. Tabii ki Aynı zamanda akşamları iftardan sonra teravihe giderdik ve hemen hemen şehrimizdeki bütün camilerde teravih kılmak, onlardaki cemaati ve camiyi kendimize şahit göstermek için bir adetimiz vardı. Her akşam bir başka camiye giderdik ve orada namazımızı kılardık, teravih namazımızı. Tabii çocuk olduğumuz için biz bayramları bayram zannederdik ama büyüyünce anladık ki asıl bayram Ramazan'ın ta kendisiymiş. Dolayısıyla bayramdan önce mutlaka bayramlıklar alınır. Küçük yaşlardayken böyle spor giyinirdik ama biraz gençlik dönemine girince de öyle bir adet vardı. Her bayramda bir takım elbise olurdu. Diktirirdik. Abilerim de terziydi zaten. Ondan sonra ve heyecanla uyur. Sabah namazından sonra bayram namazına gidilirdi. Bayram namazı huşu ile kılınır. Ondan sonra çocuk olduğumuz için küçük yaşlarda aklımız kumbaraya ne kadar para biriktireceğiz onu düşünürdük ve hemen bayram yemeğini yedikten sonra şeye çıkardık, akrabaları ziyarete. Bayram yemeği evde de olurdu ama genelde bizim mahallemizde bir adet vardı. Bizim sülalemize imamlar derlerdi ve onlara ait bir mahalle odası vardı. Mahalle odası civar köylerden misafir olanların ücretsiz yattığı, yiyip içtiği bir yerdi. Yıl içinde de. O odada mahalleden gelen beyler toplanırlar ve evlerden gelen bayram yemekleri ikram edilirdi, yenirdi. Ondan sonra da evlerimize gideriz. Önce anne babamız, dedemiz vardı o zaman, babaannemiz vardı. Onların elleri öpülür, hediyeler alınır, bayramlaşılır. Sonra da akrabalar gezilirdi. Bazıları komşulardan şeker verirdi ama biz şekerin verilmesinden pek memnun <laughs> olmazdık. Çünkü parayı her şeye dönüştürebiliyorduk. Onun için ben herkese tavsiye ederim. Mutlaka nerede olursak olalım, bir çocuk bizimle bayramlaşıyorsa mutlaka ona bir para vermeyi, harçlık vermeyi az da olsa adet haline getirmek lazım.
Ramazan'ın olmazsa olmazları var biliyorsunuz. Özellikle göze çarpan 5 önemli ibadeti var. Bunlardan tüm zamanların en büyük ibadeti 5 vakit namazdır. Ramazan'da vakitlerine dikkat etme noktasında, tadili erkanda, huşuda inşallah daha yavaş kılarak özel namazlar kılmalıyız inşallah. Yıl içinde de uygulayacağımız güzellikler kazanmalıyız 5 vakit namaz için. Ve her zaman dikkat edelim derim ama Üstad Hazretleri Ramazan'da amellerin sevabı 1'e 1000'dir diyor. Onun için namazdan sonra hiç ihmal etmeden tesbihatımıza, dualarımıza, ondan sonra mümkünse uzun tesbihatımıza dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir tesbihatımız 1000 tesbihat olarak yazılacak Allah'ın izniyle. İkinci önemli ibadet, özel ibadet, oruç biliyorsunuz. Oruç içinde hem mideye oruç tutturmak, hem aklımıza, hayalimize, gözümüze, kulağımıza, dilimize haramlardan koruyarak güzel evradı ezkarla meşgul ederek inşallah onlara oruç tutturmak ve kamil bir oruç tutmayı inşallah kendimize rehber edinmemiz lazım. İki önemli sünnet var biliyorsunuz. Birincisi Ramazan'da Ramazan'ın gülü, ondan sonra özel bir namaz, teravih namazı, 5 vakit namazdan sonra onu çok önemsemeliyiz. Hatta benim tavsiyem, onu tavizsiz kılmaya çalışırsak her gece 20.000 rekat namaz kılmış gibi defterimize yazılacak. Cuma gecelerinde binler verilir diyor üstadımız. 50-100 bin rekat kılmış gibi olacağız. 30 geceyi böyle geçirirsek biri Kadir Gecesi'ne denk gelecek ve Kadir Gecesi'nin teravihi de inşallah 1'e 30 bin olduğu için 600 bin rekat yazılacak. Çünkü Leyletül Kadir hayrun min elfi şehr demek 1000 aydan hayırlı demek. 1000 ayda 30 bin gece var. Bir gece 30 bin geceye bedel demek. Onun için 30 gün teravihi ihmal etmemeyi ben tavsiye ederim herkese. Hatta yorgun oluruz, uykusuz oluruz. Belki hafif katlanabileceğimiz hastalık olabilir. O zaman dahi kılmayı tavsiye ederim. Çünkü o bire binler, 10 binler, 30 binler bir daha gelmeyecek. Belki son Ramazanımız.
İkinci sünnet, Efendimiz'den bize kalan Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an hatmi, mukabele. Mutlaka okuyarak veya dinleyerek bunu yapmamız lazım. Bir mukabele grubuna dahil olalım inşallah. Bunu fırsat olamayan kardeşlerimiz mutlaka ortam müsait değilse kulaklık taksın. YouTube'dan bir hatim programını her gün bir cüz dinlesin. Zamanı varsa gözüyle takip etsin. Ona da imkanı yoksa hiç değilse dinleyerek Kur'an'la meşgul olsun ve bir hatim yapmış olsun. Ama ne zaman fırsat bulursa bizzat okuyarak veya bizzat canlı dinleyerek yaparsa daha güzel olur. Bu tür dinleyerek YouTube'dan, CD'den hatim olmaz diyenler var. Olur diyen alimlerimiz var. Ben olur diyenlerden yanayım. Çünkü kaymak gibi pırıl pırıl tatlı bir okuyuşları var. İnşallah onu da dikkatle kardeşlerimiz izler veya dinlerse Rabbim onlara da hatim sevabını ihsan eder inşallah. Tabii ki bir de mealini okursak çok güzel olur. Bir de infak var. Dertlilerin derdine ortak olalım, arayalım, soralım, konuşalım, teselli edelim. Ondan sonra gücümüz yetiyorsa kendimizden infakta bulunalım, iftara davet edelim, kumanya hediye edelim. Ondan sonra yoksa vesile olalım inşallah. Dün kumanya kampanyasına katıldığım bir grup vardı. Birilerinden buluyordum veya kendimizden biraz vermeye çalıştım. Orada kumanya alanların izlenimlerini yazmışlar organize eden kardeşlerimize. Ağlayarak okudum. Tam diyor şunları şunları alsam diye düşünüyordum ama imkanım yoktu. Çocuklar istiyordu, zil çaldı, kocaman bir koli, içini açtık, içinde aklımızdan ne geçirdiysek onların hepsi vardı diyor kardeşimiz. Ve teşekkürler ediyor, dualar ediyor. Lütfen dertlileri soralım, arayalım. Yani unutmayalım ki bir kumanya hediye etmek 1000 kumanya olarak yazılacak mübarek Ramazan'da. Bir infağımız, bir iftarımız 1000 iftar olacak. Onun için maddi sıkıntıları paylaşmaya da özen gösterelim derim. Bunlara ilaveten gönül ister ki her zaman yapalım ama hiç değilse Ramazan'da kuşluk gibi, evvabin gibi, teheccüd, hacet gibi namazlarımıza gücümüz yettiğince sarılalım. Ondan sonra ve evrad-ı ezkarımıza, dualarımıza, çünkü duaların kabul edildiği bir ay, özellikle oruçlunun duası, özellikle iftar vaktinde yapılan dua çok çok önemli.
Ramazan her ibadetin zirve yaptığı bir ay. Allah'ın izniyle. Madem öyle sarılalım dört elle. Bakarsınız ömür boyu bir Ramazan, bir Kadir Gecesi yakalamışsak o bizi kurtarır inşallah. Tabii ki diğer zamanlarda da salih amelimize devam edeceğiz. Haşa bir ay ihya edelim ondan sonra her günah işleyelim demiyoruz. Böyle alay eden, yakışıksız cümleler kullananlar oluyor. Maalesef ihyanın ne olduğunu bilmeyenler 364 gün istediğini yap sonra bir gece ihya et kurtul. Öyle bir şey demiyoruz ki. Allah da öyle demiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da öyle demiyor. Biz de öyle demiyoruz. Biz her günümüzü ihya edelim 365 günü. Ama Ramazan'a yüklenelim. Günahımız olursa da olabilir, sürçebiliriz. Hemen Gafur, Gaffar, Afu isimlerine sığınalım ve Rabbimiz affeder inşallah. Onun için iftar duası Efendimizin Ya vasel mağfira, vafirli. Biz bunu vafirlena diyebiliriz. Ey mağfireti geniş, bol olan Allah'ım bizi affeyle, mağfiret eyle. İnşallah öyle ümit ediyoruz ki Ramazan'ın müjdeye uygun olarak hadiste geçen başında rahmetlerde yıkanacağız. Onun ortasında mağfiret ırmaklarında arınacağız. Sonunda da cehennemden kurtulacağız. Bir tane bile ihya etmek bir Ramazan'ı ömürde çok önemli. Ya bir de 70-80 yıl yaşayıp da her Ramazan'ını ihya eden Allah'ın izniyle, bu saydığım özellikle 4-5 ibadetle geçiren ve karşısına ahirette 50-60 tane Kadir Gecesi ihya ettim diye çıkanları hayal edebiliyor muyuz? Ne güzel olur inşallah. Onların makamı, onların yeri firdevsler olacak. Şunu da unutmayalım. Ramazan'ı ihya demek ekstra evratlar, ezkarlar demek değildir. Evet, o da vardır. Ramazan'ın olmazsa olmaz en kıymetli, en sevaplı, en vazgeçilmez ibadetleri bu saydıklarımdır. 5 vakit farz namaz sünnetleriyle kılarsak inşallah Aliyyül Ala olur. Orucumuz 30, Kur'an hatmimiz, teravihimiz ve infakımız. Zekat varsa onu vermek, zekat farz kılın değilse, malımız yoksa, zengin değilsek yaptığımız sadakalar. Bu 5 ibadet baba ibadettir, temel ibadettir. İlaveler yaparsak ne güzel olur İnşallah.